Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Hamza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da efsane bir tane maç çıkarmaya çalışacağım. Rozo atladım da fazla adam inmedi gibi. Bakalım. Bu arada like abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Pompalıyla oynayacağım. Adam inmedi mi ya? Koskoca Rozhok. Zaten uçak Rozhok'tan geçiyor diye Rozo atladım da adam yok. Şaka gibi. Hah, öyle bir şükür ya. Aha. Aldım bunu. Var mı senin arkadaşın falan? Abi. Ödüm koptu ya. Nerede bu? O uzaktan biri sıkıyor. Oraya gitmek istiyorum. Ödümü kopardı ya, bu ne? Ben şu arkadaki adama koşuyorum. Araba yok gibi. Adam şu karşıda bir yerde olması lazım. Başlangıç biraz böyle heyecanlı olmamış olabilir ama bakalım artık. Aha. Buradaymış. Ne yapıyorsun? O <laughs> kör oldum. Abi M4'lü.
Aynen. Oo, fişek almışlar hemen hemen hemen. Ya fişeği de koşmazsın be. Abi daha kaskım yeleğim yok. Yeleğim bir seviye. Ya aracı yok ki fişeğe basayım. Bir tekne bile olsa basacağım. Yok ki abi. Ama ben yine de koşacağım arkadaşlar. Aa, tekne tekne tekne. Koş koş koş. Rozhok'tan fazla kill çıkmadı ya. Neyse şu fişek kilitlerini basayım da. 3 leş. Bir artık 10-15 leş gelir inşallah. Bakalım. Hemen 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 hızlı hızlı. Alanın içinde attılarsa George buradan mı attılar? Nereden attılar? Ha. Set solda. George buradan atmışlar. Yok. Yok, çek sağa çek. Sola çek. Abi dön. Vallahi kaskım yok, çok iyi ben. Oo. Bu evde yapmışlar. Şimdi o 3 setleri çekmişlerdir. Bomba attı biri. Fight mi var? Abi! Adamlar burada. Adamlar burada.
Neredesin be? Bu adam da bunları izliyormuş. Pusmuş ya burada. Aha. Ne oluyor arkada? Bir arkada uçun da şu fişekçilere bakmak istiyorum. Bak gelmiş. Şöyle bol yapsam. Yok abi. Şuradan bir adam mı geliyor? Motor galiba. Aha. Adamımız bu. Öyle yatma, öyle yatma. Niye yatıyorsun ki? Adam yatmak yok. Aynen. Maşallah maşallah ne lot da varmış ha. <laughs> Şu Groza'yı çekeceğim ya. 2 kalsın. Şu alırsa 2 var ya maşallah. Ne biçim de loot yapmış ha. Ah. Bu da eğiliyor. Bu da onun abisi galiba. Şurada bir adam vurmuştuk sanki. Vurmamıştık. Aynen vurmuştuk. Ha buradaydı değil mi? Biraz daha mermi. Hadi gidelim o zaman. Bir Pochinki baskınımız falan var. Rozhok tepe mi çıksak ya? Allah. Az kalsın denize uçuyorduk ha. Bir Rozhok tepe bakalım. Adam gelmiş olabilir. Aha. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bunu Groza'yla öldürmek istiyorum. Gel böyle topla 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 gel. Öyle dümdüz gitme, topla gel.
Okey. Alır. Neyim fazla ya benim? Al şunu. Aha, uçak geçiyor. Nereden geçiyor? Drop. Kankam nereden gidiyorsun? Ah, önümde. Attım mı drop'u? Attım. Güzel. O drop'a gidilir. Bir AVM'miz olsa. Ama scope yok ki. Bak hele. Neyse. Drop'a adam gelir. Oo, bir saniye, ben oradan gidemem. Drop'a adam geleceği için gidiyorum. Yoksa AVM falan istemiyorum şu an. Bütün güzel. Adam gelirse iyi olur. 8 yaşımız olmuş bu arada, haberim yoktu. Rozo attı. Geldiğim yere direkt atayım ha. Şöyle tepe kısmı. Aha. Ben gittikten sonra mı geldiniz Rozo, ne yaptınız? Ben giderim şöyle. Adam sağa. Aha. Abi kör olanlar bir yorum. <laughs> Adama sıkamadım resmen. Neyse, orada bir kişi o canını bassın, ben de şu drop'u bir çözeyim. Ya abi demedim mi ben AVM Grozi'ye bırakacağım ya. Şeye bırakmam. Ya ben dedim ki AVM çıkar dedim. Ama scope yok dedim. Oyun inadıma AVM çıkardı ya. Böyle bir şey olmaz. Sen nereye gittin? Oo. Ne sıktım be. Bir içeri gir. AVM denedim ama hiç. Bir dur, bir AVM sıkalım be kardeş. Adam güzel sıktı ama. AVM'yi alabilirdik. Çok kitim var ya. Bırakayım şöyle 4 tane. AVM'ye scope yok. Çok güzel. Adam benim kaskıma vurmuş bir de. Ayıp.
Şimdi 9 leşe Rozhok'tan da ayrılalım. Abi bir scope yok mu ya? Tek istediğim şu an bir scope. Scope'um da olsa süper. Şimdi ben nereden adam bulabilirim? Bir school'a doğru gidelim. Belki buluruz. Bir 2-3 adam. Güzel olur bulursak. Hadi 15 leşi tamamlasak güzel. 2 gündür bu video için uğraşıyorum arkadaşlar. Bilemezsiniz. Aha. Araba. <laughs> Ya adam resmen önümden bana sıkmadan gitti ya. Olmaz ki böyle. Siz buraya gittiniz değil mi? Ben sizi bulurum. Pochinki'ye mi gittiniz? Ne yaptınız? Abi, uçakla drop attı ya. Seçim yapmam lazım. Bence ben drop'a gideyim. O adamlar da belki gelir. Ben benzin daha o adamlar şimdi piyasaya karışmış. Of. Ben de diyorum benim Toros'umun sesine bu. Meğersem arkamdan adam Toros geçiyor. Aha. Ne? Solda araba. Bak buna giderim. Ama benzin yok ki. Aa, sağda da adam var. Of. Burası karışacak. Sen gel, sen gel, sen gel. Bak o Toroslar da şurada durmuş önümde. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ki? Hayır söylesen anlaşacağız. Oy! Öylesine bir deneyeyim dedim. Arabanın tam penceresinin içinden vurdum adamı. <laughs> Oh be, bir 4x ver şunu ya. Var ya. Bunlar geldi be, ver şunu. Şimdi orada da adam var. Aynen. O elindeki tavayı tutma. Hadi ağaçtan görmeden sıkarım.
Arkadaşım var ya. Oo, Red Zone'a patlarsam. 12 leş güzel. Şimdiden 12 leş yaptım. Daha 20 kişi var. O 6x güzel. Atlıyorum. Şimdi abi Red Zone'a düşmek istemiyorum. Sen bana mı sıkıyorsun? Kardeşim onu tekleyip oturuyor alacağım ha. Aa, solda drop var. Ben o drop'a da giderim. <laughs> Giderim o drop'a da. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu 3 ise. Şu adamın lootuna da bakayım. O drop'a da gideceğim, sonra alana gideceğim. Adam var mı diye bakacağım. O 3x buldum. Tamam o zaman aldım. İnşallah benzin vardır. Hadi. Varmış, tamam. Bu benzinle bence anca alana gideriz. O drop'u boşver. Adamlar yine alana gelir. 13 leş 16 kişi. Bari bir şu araba şunun peşinde bakayım. Benzini var mıdır bu arabanın? Oo. Sen de var ya. Bak arkadaşlar tam şuradan vurdum adamı, görüyor musun? Bu arabanın benzini daha az. Şimdi güzel. Lootum bayağı iyi. Set 3 AVM'm var. 13 leşim var. 15 leşi tamamlayayım, ben başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar bence bu video yani like hak etti diye düşünüyorum. Tabi size kalmış bir şey. İstiyorsanız atın, istemiyorsanız atmayın, sıkıntı yok. Ama bence güzel bir video oluyor. Şu aşağıda adam var mıdır? Aşağıdaki yerlerde. O ağaç sakin şurada. Şu motoru mu alsam diyeceğim. Motordan falan düşerse sıkıntı oluyor. Ya alacağım ya, benzin yok, ben nasıl gezeyim?
Şu buggy'yi alayım. Bu şimdi tek sorun bu 15 kişi küçücük alanda nereye gitti? İstiyor musun? Nerede? Kesin burada adam var. Bu arabayı alayım. Allah hep araba <laughs> değişiyorum ben. Adam yok mu? Şöyle telli alan oluyor ya. Yok mu orada? Ben gördüm. Ona biri mi istiyordu? O onda da AVM var. <laughs> Sende de mi AVM varmış? 3 seviye kaskıma vurdum. Ha? Bu arkamdaki adam nereye gitti ya? Buradan bir motor mu araba mı geldi? Aha. Arabaya binsen. Lan. Abi şaka mısın? Of. Sen bir git bir saniye arkamda. Sen bir gelme. Pardon arkadaşlar ha. Ödüm koptu ya. O adamın arabaya bineceğini sandım. Adam meğersem gelmiş dibime kadar. Şu ben bir AVM mermisi alayım ya o adamdan. Var onda kesin. Çünkü ben AVM'sini gördüm, o adamın için almıştım. Oyun kendine gel. Neredeydi ha? Oo, ver şunları ya. Alamıyor muyum? Ciddi misin? At şundan. AVM mermisi bol bol al. <laughs> Var, bayağı var. Şimdi ne bırakayım? İki tane kit bırakalım.
Şimdi tam başka bir şeye ihtiyacım yok. Şimdi 16 yaşa ulaşmışız. Güzel. 7 kişi. Oh, 7 kişi hadi. Yaparım. İnşallah yaparım yani. Şuraya çıkmak istiyorum ya. İnşallah kafama AVM mermisi falan yemem. Ya çıkılmıyor mu? Ha. Şimdi bir de üste çıkıyormuşum. Adam varmış, pusmuş, böyle ölüyorum. Yok değil mi? Ha. Şu arkadan adam gelmezse iyi. 50 mermim var ha. Aha, adam var. Lan. Ne var onda? M249 mu var? Sen bir kime bakıyorsun? Aha, adam orada bir kişi. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Orada yatmış adam vuruyor. Bir kişi yok muydu ya burada? Ha. Bana mı sıkıyor? Abi görmüyorum ki. Şöyle bir bomba atayım var. Ha, gördüm. O bombaya düş. Abi niye hareketli bir kişi çıktı ya? Bir dur be. Al sen şunu. Hadi. Nasıl ya? Patladı resmen. Tam yanında patladı. Aha. <laughs> Adam oradan bana bakıyor. Loot mu yapıyorsun? Ay. Lan. Abi bu iş çok uzadı. Abimin hepsi fazla diye. Olmaz bu kadar. Ölmeyi hak ettim bence de. 19 leş olmuş. Ha, 20 leş yapalım o zaman. Şuraya adam gider mi drop'a? Şu o buradaki adam ne yaptı ya öyle? Ben alana gideyim. Şuradan inince dikkat etmek istiyorum. 19 leşe ölmek istemiyorum. Aha, son kişiyi biri Uzi ile vurdu. Allah, adamı biri Uzi ile vurdu. Son kişi 20 leşi tamamlayabilirim. Veya ölebilirim.
Arabayla gezeceğim ya, korkmayacağım. Şu tele mi çıksam? Bence bu tele çıkayım ya. Yüksekte o avantajını kullanayım yüksek olma. Adam evden vurmasın beni. Şimdi bu adamı 2 saat bul. Çok güzel. Şu drop'un orada mısın? Alana görmez inşallah. Neredesin? Evde misin? Neredesin? Şu evlerde mi? Nerede ya? Bak kapısı açılmış evin. Tahminim şu evlerden birinde gibi hissediyorum ama. Abi John Wick alanı öldü. Neyse arkadaşlar. 19'da işte birinci olduk. Güzel bir maçtı. Like atıp abone olursanız sevinirim. Yorum da yapabilirsiniz. Bu PUBG Mobile videoların devamı gelecek. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.